Ünlü rapçi, daha sonra Gebze Sulh Ceza Hakimliğine sevk edildi. Uyuşturucuya özendirme suçundan dolayı beş ila on yıl arasında yargılanan Süleyman Burak Bodur, çıkarıldığı mahkemede tutuklanarak Kandıra cezaevine gönderildi. Reklam Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'nden şu açıklama yapıldı. Kocaeli Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce uyuşturucu madde kullanımının özendirilmesinin engellenmesine yönelik yürütülen çalışmalar kapsamında, hakkında yaptığı şarkılarda uyuşturucu madde kullanımını özendirdiğine dair tespitler bulunan ve sosyal medya platformlarında L V B L C beş lakabı ile bilinen S B B isimli şahıs hakkında hazırlanan tahkikat evrakları neticesinde beş Mayıs iki bin yirmi beş günü sevk edildiği Gebze Adliyesi'nce T C K yüz doksan uyuşturucu madde kullanımını özendirme suçu kapsamında tutuklanmıştır.